Esra Hanım merhaba.
Merhaba.
Kira uyarlamasıyla ilgili bir video çekmiştik, uyarlama davasıyla ilgili. E, bu videoda da kira tespit davalarından bahsedelim istedim. E, aradaki fark nedir tespitle uyarlama arasındaki?
Ee, sürecin en başından itibaren başlayalım isterseniz. Ee, kira uyarlama davasında kiracıya yazılı bildirim yapma zorunluluğumuz yoktu. Kira tespit davasında ise e, bir bildirim zorunluluğumuz var. Bu da şu şekilde: ya kira sözleşmesinin yenilenme tarihinden otuz gün önce kira artışına ilişkin e, bir tebligat gönderiyoruz kiracıya veya yenileme döneminden otuz gün önce dava açmış oluyoruz.
Anladım. Peki e, uyarlamada olağanüstü durumlar oluşursa bir yıldan sonra açılabiliyordu. Tespitte durum nedir?
Kira tespit davası beş yıldan sonra açılabilen bir dava.
Olağanüstü durum gibi bir şartı yok galiba.
Herhangi bir şartı yok.
Anladım. Peki e, bu davanın e, neticesinde yani bilirkişi mi gidiyor? Nasıl karar çıkıyor?
Uyarlama davasında olduğu gibi tabii ki yine bir bilirkişi devrede oluyor. Ee, kira bedeli ise e, on iki aylık ortalama tüfe oranına, emsal bedellere ve hakkaniyete göre belirleniyor.
Peki hakim bu kararı verdikten sonra e, uyarlama davalarında dava açılış tarihinden itibaren geriye dönük kiracının bir bedel ödemesi gerekiyordu, aradaki farkı.
Hı hı.
Burada durum nasıl?
Burada ise durum oldukça farklı. Bahsettiğiniz gibi uyarlama davasında dava açıldığı tarihten itibaren yeni bedel geçerli olurken kira tespit davalarında sözleşme yenileme tarihinden itibaren yeni kira bedeli geçerli oluyor.
Anladım. Zaten biraz önce söylemiştiniz. Sözleşme yenileme tarihinden otuz gün önce dava açılmış olması gerekiyor diye.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yenilendiği tarihten itibaren de dava sonuçlanana kadar ki rakamı kiracı ödemek durumunda galiba.
Kesinlikle öyle, evet.
Başka peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim herhangi bir şey yok. Sizin soracağınız herhangi bir soru olursa yardımcı olabilirim.
E, videonun altına yorumu açık bırakacağım. Oradan arkadaşlar sorarlarsa sonradan size tekrar döneriz.
Hı hı.
Oradan cevaplarız.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.